İyi geceler arkadaşlar. Bugün günlerden bir Mart iki bin yirmi dört. Evet, bugün altı saat kırk beş dakika çalışmışım. Neler yaptım? Güzel bir gündü yani. Birazcık hasta olmama rağmen de yani güzel bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Ne yaptım? Önce güne paragrafla başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Fazla geldim. Şöyle. Son testleri yaptım böyle. Ne kadar yanlış çıkmış? yedi doğru bir yanlış çıkmış buradan. Buradan iki yanlış çıkmış. Bu teste full. on sekize üç gelmiş. Böyle zorluk seviyesini görüyorsunuz. Az bir şey kaldı. Bir on test falan kaldı. Bunları da cumartesi pazar bitiririm işte. Pazartesi de şu yirmi adet paragraf denemesine başlarım üç dört beşin. Böyle gün paragrafla başladım. Sonra A Y T coğrafyadan bir şeyler çözdüm. Kaç soru çözmüşüm bugün? yüz beş soru A Y T coğrafya çözmüşüm. Evet, ne yapmışım? Bakalım. Evet, buradan başlamışım. Hmm. <clears throat> Güzeldi yani. Sorular güzeldi. Böyle. yüz beş soru çözmüşüm. Kaç teste, teste tekabül ediyor bilmiyorum. Sonra ne yaptım arkadaşlar? Ee, aynen matematik grafik problemlerini bitirdim. Şöyle buradan başlamıştım bugün. Grafik problemi bu beceri temelli. Veriye başladım arkadaşlar. Şöyle. Aynen buraya kadar geldim. Yarın verinin bu sorularını da bir beş altı soru kaldı. Kümelere geçer miyim yarın bilmiyorum. Mantığı bitiririm. Kümeler biraz uzun bir konu. Kartezyen çarpım kümeler. Ee, pazartesi başlarım kümelere. İki günde de onu bitiririm. T Y T matematik bu kitabı kapatırız. Başka ne yaptım? Evet, tarihe başladım bugün arkadaşlar. Hayırlı olsun. Arkadaşlar tarihi şöyle e, on yedi gün içinde bitirmeyi düşünüyorum. Yani bugün başladım. Cumartesi, pazar üç. iki haftada on dört gün oradan on yedi günde bitirmeyi düşünüyorum. Bugün tarih ve zamana başladım şöyle. Yani Ramazan Yetkin'den gidiyorum arkadaşlar. Soran olursa diye. Yani Ramazan Yetkin'i çok beğeniyorum ben. A- acayip, acayip iyi anlatıyor. Şöyle buraya kadar geldim. Kaç soru çözmüşüm? Ee, bir bakalım. Yani soru bankasında da yaklaşık iki bin beş yüz soru var. Yani on yedi gün içinde iki bin beş yüz soru artı yüz dokuz video bitirmeyi düşünüyorum. Biraz zor ama neden olmasın. Şöyle.
seksen dokuz soru çözdüm. <clears throat> Bir sekiz dokuz yanlışım çıktı. Aynen. Yarın devam ederiz arkadaşlar. Bir aksilik çıkmazsa yarın. Şöyle edebiyattan da Cumhuriyet'teyim. üç video izledim sanırım. Aynen. Bir bakalım yine. Hı hı. Aynen. Buraları çalıştım bugün. İkinci yenicilerden başladım. Şöyle. Şöyle. Yani o bir Cumhuriyet Edebiyatı da on üç on dört videom kaldı. Onu da bitirdikten sonra arkadaşlar full tekrarlar artı soru çözümüm başlıyor edebiyat için. Toplam iki yüz elli soruya yakın çözmüşüm. Öyle gidiyor arkadaşlar. Yarın yarın için T Y T genel deneme şeyim var ama arkadaşlar öksürüğüm çok olduğu için e, A Y T denemesi de çözebilirim. Kararsızım. Yarın yeni video gelir inşallah. Çalışmaya devam edin arkadaşlar. Pes etmek zayıfların işidir. İyi çalışmalar.